Bugün Brüksel'de çok önemli. Çünkü Türk ve Yunan heyetler bugün Brüksel'deki NATO karargahında görüşecek. Biz de hemen kameralarımızı Brüksel'e çevirelim. Döndü sarı ışık karşımızda. Ee, nedir Döndü, neler aktaracaksın bu önemli görüşmeyle ilgili bize?
Fatih, Türkiye saatiyle on beş otuzda Türk ve Yunan subayların teknik müzakereler için bir araya gelmesi planlanıyor. Ancak NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in inisiyatifiyle Atina ve Ankara ile bizzat temasa geçmesi sonucu başlatılmış olan bu e, teknik görüşme, askerler arasındaki bu teknik görüşme maalesef Yunanistan'ın ayak diremesiyle sürekli sekteye uğruyor. Öncelikle geçen hafta ilk buluşma ve açılış toplantısının ardından Atina'dan yapılan açıklama böyle bir e, siyasi müzakere olmadığı yönündeydi. Bir müzakere yok denmişti. E, Daha sonra NATO Genel Sekreteri Stoltenberg çoktan ilk görüşme yapıldı, haftaya ikincisi yapılacak dedi. E, Sonra Atina bunun e, sadece bir teknik görüşme olduğunun altını çizdi ve bir taraftan da Yunan Başbakanı Mitsotakis Fransa üzerinden farklı diplomatik hamleler geliştirmeye devam etti ve bunu yoğunlaştırıyor. Bugün şu dakikalarda o da Fransa'nın Korsika adasında bir Akdeniz Diyaloğu adı altında Avrupa Birliği Liderler Zirvesi öncesi Fransa ve Yunanistan'da bu kritik günde, yani NATO'daki kritik toplantı esnasında bir Türkiye karşıtı bir blok oluşturup Almanya'nın daha uzlaşıcı politikasına baskı oluşturmak istiyorlar. Böyle bir çaba var. Aynı zamanda da Yunanistan'la Fransa'nın bugün bir askeri anlaşma imzalaması da bekleniyor. Peki NATO'da ne olup bitiyor? Üç buçukta dedik Türkiye saatiyle heyetler bir araya gelecek. Ama heyetlerin bir araya gelmesinin öncesinde yine Yunan kaynakların basına sızdırdığı bilgiler mevcut görüşmeyi baltaladıkları yönünde izlenim veriyor. Çünkü Yunan yetkililerden yapılan açıklamalar daha ziyade bunun bir e, teknik müzakere de olmayacağı, toplantıya katılan Yunan subayların sadece kendi pozisyonlarını anlatmak için toplantıya girdikleri yönünde açıklamalar yapıldı ki bu da daha şimdiden NATO kulislerine çok olumsuz e, yankılandı ve Yunanistan'a ciddi bir tepki var içeride. Öte yandan Türkiye ise tüm hazırlıklarını yaptığını ve teknik olarak bu müzakereye hazır olduğu yönünde e, bilgi paylaştı. Bununla birlikte şu dakikalarda, tam da bu dakikalarda Yunanistan Avrupa Birliği Bakanı Avrupa Parlamentosu'nun Dış İlişkiler Komitesi'ne bir konuşma yapıyor. E, ve açılışta Türkiye'yi öyle bir e, resmetti ki Türkiye sadece e, Yunanistan'a değil e, Avrupa'nın tamamına büyük bir güvenlik tehdidi, hedefleri ve hayalleri Akdeniz'de de sınırlı değil dedi. Ve Türkiye'nin aslında dünyanın üzerinde ne kadar sorun varsa Ukrayna'dan Latin Amerika'ya hepsinin e, destekleyicisi olduğunu iddia etti. Yani yine bir çarpıtma siyaseti üzerinden Avrupa Birliği'nden destek istedi ve ilk olarak yaptırımlarla e, kararlılığımızı gösterelim çağrısında bulundu.
E, şu dakikalarda da artık e, parlamenterler e, Yunanlı bakana sorular soruyorlar. Bir tanesi de şunun altını çizdi. Acaba Yunanistan'ın talepleri gerçekçi mi? Çünkü Türkiye'nin de kıta sahanlığı suları var ve Yunan adaları ile bir çakışma var. Bu durumda Yunanistan'ın biraz daha uzlaşmacı olması gerekmez mi diyen parlamenterler var. Ee, Yunanistan açık destek ifade eden parlamenterler var ama bu oturum burada bitmeyecek çünkü Türkiye saatiyle on sekiz kırk beşte Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da aynı komiteye e, bir hitapta bulunacak, soruları cevaplayacak. Bugün e, Türk-Yunan e, gerilimi açısından Doğu Akdeniz'de belki e, sular ısınıyor ama diplomatik açıdan da üç noktada üç ayrı e, hamle var. NATO'da müzakereler önemli, gözümüz kulağımız burada olacak. Avrupa Parlamentosu'nda olağanüstü oturum devam ediyor. Yine bu öğleden sonra aynı zamanda Fransa'nın ev sahipliğinde Korsika Adası'nda yine Akdeniz Diyaloğu adı altında Türkiye'ye karşı bir blok oluşturulmaya çalışılıyor.
Zaten bu sürecin başından bu yana iki önemli unsur var. Biri masa, diğeri de